Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kuzey Yanık kendi evime gece gizlice girdim. Salim'i korkutuyoruz videosu çekiyoruz. Yani bizim evde değil. Videoyu izliyoruz Kuzey Yanık. Şimdi videoya geçelim.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar.
Bugün gece gizlice evimize gireceğiz. Ama kimi korkutacağız? Tabii ki de benim saf oğlum Salim'i korkutacağız arkadaşlar.
Burada olmayan bir kişiyi korkutacağız.
Arkadaşlar Salim şu anda mini markete yolladık. Ali abinin canı dondurma istedi. O da gitti almaya.
Tabii ki numaradan.
<laughs> Numaradan. Biz de planımızı hazırladık. İlk önce kameraları kuracağız. Daha sonra sanki görümcem bizi aramış, hastalanmış. Biz acilen oraya gitmemiz gerekiyor diyeceğiz.
Ama gitmeyeceğiz, evin içinde olacağız.
Ve çıkacağız. Saklanacağız arkadaşlar. O da zaten evde durduğu an şapkayla hani videolara çıkan Salim var ya arkadaşlar. Kesin evde şapkasız olacak. Çünkü evdeyken video olmadığında şapkasız oluyor.
Hayır. Gel.
Ve ayrıyetten de Ali abiniz işaret ediyor. Hoparlörümüz var. Buradan da arkadaşlar korkunç sesler açacağız.
Var ya, çok komik video ya.
Aslında Salim korkak değil ama bu anda korkacak.
Arkadaşlar babamlar bir yere gitmişti. Ben yani buraya gelmiştim. Evimize gelmiştim. Ben aşağıdaydım.
Arkadaşlar bence bunu biraz uzatayım, bekleyin.
Abim hep kel dolaşıyordu. Yani bu sefer kel olarak görebileceğiz.
Yerleştirelim. İkinci kamerayı da yerleştirdik. İşlem tamam arkadaşlar. Şimdi o zaman videomuza başlayalım mı?
Merhaba.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar şimdi Salim sanıyor ki biz gidiyoruz halasına ama bilmiyor ki biz odadayız arkadaşlar.
Arkadaşlar ve bilerek de anahtarı ona da verdik.
Kapıyı kilitledik. Kilitledik kapıyı, kilitledim, elleme.
Arkadaşlar ve bilerek anahtarı ona verdik. Biz açmayalım diye.
Ali çok güzel sürprizlerim var. Hazır mısın?
Çok güzel.
Şimdi acaba içeride ne yapıyor? Keltoş oğlum benim. Şimdi hoparlörümüz burada, onu daha sonradan yapacağız arkadaşlar. Şimdi çok merak ediyorum. Acaba ne yapıyor?
Hadi ya, başlasa çok güzel olacak. Dondurmayı aldı gidiyor. Ne oldu la?
Arkadaşlar bu videoya kaç şey gelirse, like mı ne işte gelirse abimi kışkırtma değil şaka yapacağız. Hadi 5 4 3 hadi ya, atarsınız be. Hadi be. Atın. Ben abim duymasın, şaka atarız. Şaka yapacağım onu. Şaka öyle bir korkutacağım ki. Gizlice gireceğim oraya.
Arkadaşlar şimdi film açtı.
Ders çalışırken hem de.
Ben birazdan bir ses yapacağım. Bakalım ne yapacağım.
Bak şimdi zaten biz yaparım.
Bence ne yapalım baba söyleyeyim sen.
Yaparım ben.
Bir şey diyeceğim,
Salim buraya yaklaşırken de ışığı kapatın.
Aynen öyle yapacağız. Baba ne yapalım bence? Baba bence ne yapalım söyleyeyim mi? Onun odasından şap diye ses çıkartalım.
Hayır hayır. Oğlum bir şey diyeceğim. Sen buranın kapısını açarsan anlar. Buradan vuracaksın.
Hayır şunu atacağım.
Açma.
O ne lan?
Şuraya vur, duyar.
Bence atsın. Bir de vuralım. Aynen.
Kapıyı geri kapattın mı anlar.
Anne sen karışma be.
Karışma size.
O da doğru. Kapıya vuralım. Bu da izlediğiniz filmin başlangıcı. Daha neler yapacağız hazırlaş.
Ben şuraya bakayım. Şurada bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Allah.
Sebamed Baby. Bebeğinizin cildi ona emanet.
Arkadaşlar gitti.
Maksimum Kart'tan demir dökümü özel 1500 TL maksi puan ve 12 aya varan taksit imkanı.
Ben burada ne yapacağım? Nerede çekici? Anam. İyice gitti lan.
Giyinme odasını aç. Açsana lan.
Arkadaşlar. Ah geldi ya.
Ali tamam fazla girme buraya. Ütülenecek şeyler var.
Zaten sen hiç ütü yapmıyorsun ki.
Yalan mı üstündekini kim ütüle?
Bak şumuş. Lan. Açıldı. Gözüm gitti. Allah.
Benim de bana da kışkırtma. O ne lan?
Şu an var ya, tepkisini çok merak ediyorum.
Ben şey bak, ayak sesi yapayım hadi. Tık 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 tık.
Altına etmiştir. Dur şimdi değil bak. Öyle yaparsan video biter.
Ortalarında yapacağız. Ama en sonunda.
Oğlum ben Salim'i tanıyorum. Salim korkudan yerin.
Buraya doğru geliyor, buraya doğru.
Ya.
Hayatımızı ben kurtarırım. Ben ama video bitmişti.
Hadi ya bir şey açın hani Sabri havada uçan şey Sabri açın. O kim lan? Kuzeye bak.
Her yerin ışığını yaktı ya.
Oynuyor da.
Elektrik faturası geliyor. Baba bence bir daha vuralım.
Hayır hayır bak baba.
Bekle bekle, sen böyle geç. Bir sürprizim var, bak buradan geleceğim.
Hadi ya bir şey açın ya. Yoksa sağ mı yakışıyor? Yavrum sağ daha iyi yakışıyor. Ne oldu? Ses geliyor lan. Ya durun lan.
Arkadaşlar.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir gel buraya. Oğlum yapma.
Tamam, birazdan yapacağım sürprizimi, arkadaşlara göstereceğim.
Dur. Şimdi korku sesi açacağız.
Ben hangi sesten korktuğunu
Icardi.
Şöyle yapacağız bak.
biliyorum.
Korku sesi bu odada çalacak. Kapının önüne gelecek korkacak adam. Aç.
Ben hangi korku sesinin olduğunu biliyorum. Ne ya söyleyeyim mi? Sal bana. Aç. Ben açarım.
Kapı tıklatma.
Bağladın değil mi? Tabii ki bağladık halde bağlayayım.
Aslında bizim zil sesini açacaksın. Kapı çalıyor zannedecek. Kuzey var mı bizim zil sesi?
3. Al kapı tıklatma efekti.
Aman ödüm koptu. Ya bir şey yok ya.
Ne oluyor lan?
İyiyim sen ne yap?
Acaba kim ki?
Daha çok korkutmak için yapıyorum.
Allah. Bana mı vuruyorlar lan? Bana mı vuruyorlar yoksa?
Korku için yapıyoruz. Hayır hayır hayır. Kapı tıkla. Başka bir kapı tıkla. Zil sesi, zil sesi.
Şey aç. Uçan adam Sabri aç.
Hayır, aç, aç, aç.
Aç aç.
Uçan adam Sabri.
Salim çok sever uçan adam Sabri. Aç aç.
Tuvalette.
Sebure kakasa university. Azdana mananga. Kinamo kazanda digana. Limon asta irana. Karga nabana. Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Konto.
Arkadaşlar size onu açıp geliyorum. Açtım arkadaşlar.
Sebure kakasa university. Azdana mananga. Kinamo kazanda digana. Limon asta irana. Karga nabana. Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Konto, Kinoso. Enterabano.
Sabri Bey ne diyorsunuz anlamadım. Allah aşkına git.
Sebure kakasa university. Azdana mananga.
Ben havada asılı kaldım.
Kinamo kazanda digana. Limon asta irana.
Sabri Bey ne
Karga nabana.
Ben gidiyorum, bize nasıl bir şey yapacak bakarım.
Lanto, Neroni, Santo, Taibo, Konto, Kinoso.
Hadi arkadaşlar geçiyoruz şimdi.
Enterabano.
Geçelim bölüme.
Sabri Bey ne diyorsunuz anlamadım.
Kişi yanıyor. Çekiyorum ben. Perde hareket ediyor.
Ne var? Hop bak bak. Bak kapıyı açmışsın.
Oğlum ne oluyor lan? Ben hayatımda böyle bir şey.
Bir daha açıyorum. 3, 2. Dur bekle. 3, 2, 1.
Vallahi en sonunda nane yiyeceksin bence de.
Kafasını karıştıralım iyice.
Aynen. Doğum günün kutlu olsun Salim.
Doğum günün kutlu olsun Salim,
Sonra şey aç, dombili Meral dombili.
Salim.
Salim, Salim, Salim. Seni seviyorum.
Kuzey çakacak şimdi.
Tövbe tövbe Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Doğum günün kutlu olsun Salim.
Oğlum vallahi geldiler lan. Oğlum ne oluyor? Aa, oynuyorlar bende. Vallahi geldiler. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam dur. Tamam bir şey açma şimdi.
Dın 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 dın.
Tamam hadi. Geç.
Bitti mi lan? Ha. Allah'ım ekber. Doğum günün kutlu olsun Salim. Salim. Yeni yaşın mı? Ne diyorum oğlum? Aga be, ben eskiden bunu oynuyordum ya. Oğlum çok korkunçtu lan.
İşte o geliyor. Sahnelerin yıldızı Meral Yaniki.
Arabistanlı geldi Suriye. Ne ya? Bu ne şarkısı lan? Bu ne diyor acaba ya? Mavi mavi bir
Mutlu geceler değerli izleyenler. Team Trio'dan selamlar, saygılar.
Bol haberler.
Şimdi annem şey yapacağız. Annem böyle kapıdan bakıp çıkacak. Kapıdan bakıp çıkacak. Önce ben ilk ne yapayım
Hadi geç ya.
Hazırız, karanlıkta geçeceğiz.
söyleyeyim mi?
Aç.
Karanlık hava. Bence ilk ben ne yapayım söyleyeyim mi? Onu buraya çekeyim.
Hayır hayır. O altına. Yeter zaten.
Kuzey geç sen. Sen geç.
Kuzey sen arkaya geç.
Bak ben ortada kalayım sen.
Aç. Işıkları kapat. Her ışığı açmış korkudan. Kapat hepsini Kuzey.
Ses gelir.
Şurayı da kapat.
Diğer ses gelir. Aha. Kuzey belli ediyor. Sonra da diyor. Aha.
Faul kararı gerekir mi? Devam kararı doğru mu? Ne dersiniz?
Burada bir açık faul olduğunu düşünüyorum ben. Oyuncu koşu yoluna ayağını koyuyor siyahlı oyuncunun.
Şimdi bitecek arkadaşlar.
Yaşar Kemal Uğurlu önüne iki tane beyazlı oyuncu aldığı için belki göremiyor olabilir.
Hala dondurma yiyor.
Hareketli aynı zamanda da. Kritik noktadan bir serbest vuruşu vermemiş.
Umurunda değil çocuk.
Evet, Bahattin Duran ne diyor bu pozisyon?
Ben de faule daha yakınım.
Bir maç izliyormuş lan.
Yaşar Kemal Uğurlu'nun yeri itibarıyla ben de Deniz Hocam gibi kaçırdığını düşünüyorum. Biraz daha geride kalsaydı ve oynatsaydı görerek o zaman daha anlayışla
Lan!
Maç izliyor arkadaşlar.
karşılardık.
Bakın.
Evet, bu uzanan ayak daha anlayışla karşılar. Evet, uzanan ayak bana faule daha yakın olduğunu daha önce hissettiriyor.
A Spor falan izliyorsun ya. Yani. Video.
Türk
Nasıl görünüyor?
Ancak aklıma gelen Sivasspor oyuncunun başardı bir kart gördü. Ben de düşünüyorum, bir faul verilse daha doğru olurdu. Bazen tam tersi bir gole golle ilgili
Lan!
Salim. Nasıl korkudan dilimi. Oğlum camları mamları niye açtın sen?
Yemin ederim. Yemin ederim televizyon kapandı açıldı yemin ederim. Ama bak yemin ederim dışarıdan da bir şey patladı. Bir şey daha oldu yemin ederim.
Ödüm patlamıştı. <laughs>
Hayır bak yemin ederim bir şey daha oldu. Siz yapamazsınız onu. Şöyle vıt diye açılıp kapan.
Vık vık.
Vıy vıy bizdik o.
Ben bu videoyu paylaştırmam. Ne çekiyorsunuz siz?
Şey belgesel.
Hayır kel oturdu burada.
Bana ne?
Arapça
Sabri'nin sesi. Salim, senden bir isteğim var. Millet senin şapkanı çıkardığını gördü. Şu anda da şapkanı çıkarır mısın?
Hayır.
Çıkar.
Ayıp değil mi? Ayıp.
Gördü.
Hayır çıkarmam hayır.
Gördü herkes.
Haberim yoktu benim bile ya.
Tamam, videoda görecekler, izleyecekler.
Aynen o kaydı silemez.
Ben sansürlerim onu.
Silemeyin.
Hayır diyeyim siz Dabbe'deki sesimi açtınız.
Salim, paltondan bir puanlama istiyorum. Ali abinizin paltosu yakışmış mı?
Ben çok iyi.
Bakın.
Sabri'nin sesini de dabbede sanmış sesi.
Yemin ederim tövbe
<laughs>
Şöyle.
tövbe.
Senin en sevdiğin sesi attık Sabri.
Evet Sabri, sen anlamadın mı sesinden?
Bir şey değil mi zaten?
O değil.
Korkuyorum böyle şeylerden arkadaşlar.
O değil. Demek ki ben evde yokken Salim böyle keyif yapıyor ve dağıtıyor her yeri.
Hadi bir
Hiç demiyorsunuz ki buranın hali.
Bir de benim dondurmam yemiş.
Evet, senin dondurmanı da yemiş.
10 tane buzlukta dondurma var. Ne yiyeyim?
Ben de oturayım artık. Rahatlayayım şöyle. Salim bundan sonra evde tek
Arkadaşlar benim aklımda ne vardı söyleyeyim mi? FNAF Freddy sesi açmak vardı.
Bir de konuşabilirsin.
Dünyanın en korkunç.
Korktun mu? Düzgünce söyle.
Yemin ederim korktum. Yemin ederim korktum.
Salim kapısı nasıldı?
Yok benim anlamadığım bir şey var. Bunu yıllardır yapıyorsun. Korkunca niye camları açıyor?
Dışarıdan sesler geliyor, huzurlu hissediyorum böyle motor sesi mi? Mesela bir şey olsa imdat diye bağırdım mesela.
Bir şey olsa camdan mı atlayacağım?
Hadi o anda geldim.
Bir bağır.
Peki bir şey soracağım. Ben orada otururken ne hissettin?
Ne?
Yerde otururken bir de yanımdan transit geçiyor, <laughs> görmüyor. Bir daha tık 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 yapınca artık gördü.
Tipe bakar mısın sen?
Bu arada baba biz oradan gitseydik, beni takip etseydin gözükmezdi.
Arkadaşlar 20 sene sonra annem. <laughs>
Ne olmuş? Yakışmamış mı? Bence yakışmış. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna
Sonuna geldik.
Bu ben ciddiyim bu arada, paylaştırmam saçım kes.
geldik.
Ya öyle bir şey yok.
Kanalımıza abone olmayı.
Sansürlerim, ben yaparım.
Gel gel kapanışı
Hayret bir şey sensin.
Gel buraya kardeş.
yap. Gel gel.
Montajı ben yaparım abi.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bildirimleri açın ya.
Ya 2 milyon olacağız arkadaşlar.
Aynen ya.
Abone olmayanlar da abone olursa seviniriz.
Bu arada hiç videolarda söylemiyorum, Küçük Bey TV'ye de abone olun kardeşlerim.
1 milyon olacak Kuzey'de. Arkadaşlar Kuzey Yanık ve Küçük Bey TV bir anda 1 milyon ve 2 milyon olduğumuzda güzel bir kutlama yapar mıyız?
Aynen, kışkırtma yapalım bence.
Sizler için yaparız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Ben lahmacun geldi.
Canınız lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne gidin. Semtinizin en iyi lahmacuncuları.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de şey var. Neydi? Şaka. Ha. Abi, kaç 5'in altında like atarsanız abimin şaka videosu çekeceğiz. Çekeceğiz lan. Atın siz. Atacaksınız kesin. Atmayacaksınız da canınız sağ olsun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın dediğim gibi like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Mutlu kalın. Ay, abone olmayı unutmayın bir de.
Görüşürüz. Bir şey daha izleyeceğim. Bu şakaydı. Ha ha ha. <laughs> Arkadaşlar Sabri izleyelim mi acaba?
Buraya kakasa üniversite. Azdana mananga. Kinamı kazanda digana. Limonasta irana.
Sabri Bey ne
Karga namana.
Boş ver.
Lanto.
Bu kim? Uçan adam Sabri. Tövbe yarabbim. Arkadaşlar kapatayım şimdi. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. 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 Ya bu da şaka oldu, boşver. Aha, Icardi'yi bilenler bilir.
Türkiye'de kime hayranlık duyuyorsun?
Ya bu değil ya. Okan Burak diyecek. Arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Arkadaşlar bitireceğim şimdi, şaka yok. Şey işte like atarsınız 5'in altında. Abime bir şaka videosu çekeceğim aynı şeyde. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Atın be. Atın, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.